Furkan, şurayı hemen anlatıyorum, ondan sonra bitiriyorum inşallah. Şimdi bitkisel organlar, hatırla, ben bu bitki biyolojisine girmeden önce sistematiğini yaptım. Dokularına göre bir tablo yaptım ve organlarına göre bir tablo yaptım. Dedim ki daha detaylı bir şekilde ilerleyen göreceğiz. Şimdi bak buraya, bitkisel organlar. Bak buradan sadece bu konunun sadece bu kadarını bir soru yaparsın. Sana o kadar söylüyorum. Bak, bitkisel organ dediğimde kalp, böbrek falan demiyoruz. Ne diyoruz? Toprağın altındakiler ve üstündekiler. ÖSYM bir soru sormuş. Demişti ki aşağıdakilerden hangisi sürgün sisteme aittir? Sen sürgün sisteminin kök sistemi olduğunu bilmediğin için mesela yapamadın o soruyu gibi. Gerçi siz daha hiç girmediniz. Şimdi sürgün sistem neydi? Toprağın altındakiler. Toprağın altında ne var sadece?
Kök.
Kök. Geri kalanları nerede? Üstünde. Şimdi toprağın altına bakalım. Kökle başlıyoruz. Kök, bitki toprağa bağlar, topraktan su ve mineral alır, besin depolar. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Şimdi iki tane kök çeşitimiz var. Saçak kök, kazık kök. Kazık kök dediğimizde aklına havuç gelsin. Bak, kazık gibi bir tane ana kök var. Tamam mı? Böyle küçük yan dallar olabilir. Ama saçak kökte hiç gördünüz mü? Böyle bir bitki aldığında bütün kökleri eşit kalınlıkta böyle salkım saçak. Saçtan aklına gelsin. Saç, saç, saçlar böyle salkım saçak değil mi? İşte saçtan aklına gelsin, saçak kök onu andırıyor. Şimdi saçak kökle kazık kök arasındaki fark, belirgin bir ana kök yok saçak kökte, kazık kökte var. Saçak kökte yan kökler yaklaşık olarak birbirinin aynısıdır. Kazık kökte daha ince, belirgin bir ana kök var. Havuçta olduğu gibi. Diğerleri küçücük küçücük dallar. Saçak kök monokotil. Genellikle tek çenekli bitkilerin çoğu saçak kök bulunduruyor. Monokotil neydi? Şimdi sen stomayı gördün değil mi?
Evet.
Fasulye hiç okulda fasulye çimlendirdiniz mi?
Evet.
Fasulyenin şu şekline çenek deniliyor, tamam mı? Çenek Latincesi nedir? Kotil. Eğer fasulye bu arada tek çenekli mi çift çenekli mi?
Çift.
Çift. Neden? İki, bak ortasından bir şey çıkıyor ya, iki sağlı sollu iki yüzeyi olduğu için çift çenek. Eğer tek bir yüzey varsa monokotil, yani tek çenek. Eğer fasulye gibi çift yüzeyi varsa dikotil, çift çenek. Oldu mu? Tamam mı?
Oldu.
Artık monokotil, dikotili biliyoruz. Şimdi buna kazık kök ise dikotil, çift çenekli ve açık tohumlu. Açık tohumlular neydi? Çamgiller, kozalaklar, bitkilerde kazık kök bulunuyor.
Saçak kökü örnek mısır, arpa, buğday, kazık kökü örnek bak fasulye, nohut, havuç. Bak burada kök olarak havucu yazdım. İşte fasulyeyi söyledik, oldu mu? Tamam. Şimdi kökün boyuna kesiti. Boyuna kesitine baktığımızda bak en uçta kaliptra var. En uçta kaliptra var. Kökün ilerlemesini sağlayan, tamam mı? Kalkan görevi gören dediğim gibi bir kaliptra var. Kaliptra eşittir kalkan. Anladın mı? Çünkü toprak sert olabilir, taşlı bir tarafa gelebilir. Toprakta ilerlemesini kök sonuçta hani meristem dokuda dedik ya, bitki boyuna ve enine büyüyordu. Şimdi kilometrelerce uzunlukta olan bitki kökleri var. Bunun uzamasını sağlayan, taşa geldiğinde işte yine de uzamasını sağlayan bu kök ucu meristemin ucunda ne varmış? Kaliptra. Oldu mu? Kaliptra. Kök şapkası da deniliyor. Sonra hücrenin büyüme bölgesi, sonra uzama bölgesi, daha sonra da olgunlaşma bölgesi. Sadece bunu bir yeterli. Bak burada da yanal bir kök var, emici tüyler var. Kökün enine kesitine baktığımızda en dıştan içe doğru. Bir kere kök olduğu için onun da bir derisi, bir üst tabakası olması gerekiyor mu? Epidermis. Sonra korteks kabuk bölgesi, endodermis, sonra merkezi öz. Merkezi öz. Dikkat! Sen kökte ve gövdede şu monokotil ve dikotil ayrımını bilmen gerekiyor. Bu yüzden bakıyoruz. Şimdi bak buraya. Kökteki monokotil bitkilerde, monokotil bir kökte bak ne var? Bilmen gereken burada. Hatta ikisini kıyaslayarak gidelim. Monokotil ile dikotil. İkisinde en üstünde ne var? Epidermis. Sonra girdim, ara bir bölge var, korteks. Sonra aşağıya indim. İkisinde de endodermis, iç epidermis gibi düşün. Sonra bak bunda ne var? Şöyle bir daire var, tamam mı? Bu dairenin etrafında endodermisin hemen altında maviyle çizdim. Perisikl. Tamam canım, sağ ol. Perisikl denilen bir yapı var. Bak burada şunlar floem, şu ise siyahlar ksilem. Bilmen gereken dikotillerin köklerinde yıldız şeklinde ksilem. Tamam mı? Ve burada bilmen gereken dikotil kökte öz bölgesi bulunmuyor. Ama monokotilde var. Oldu mu?
Hı hı.
Geldim gövde. Gövde ne işe yarıyor? Gövde yaprak, çiçek, meyve kısımlarını taşıyan yapıdır. Yaprak ile kök arasında bağlantıyı sağlıyor, madde alışverişini sağlıyor. Tamam mıyız?
Hı hı.
Şimdi geldik yine monokotil, dikotil gövde ayrımına.
Yine ikisini de kıyaslayalım. Bak şu şablon aşina ol. Bu monokotil, bu da dikotil. Şimdi enine kalınlaşmayı hani dikotiller çok yıllık diye düşün. Seneye de var, ondan sonraki seneye de var. Eğer işte yolunmazsa, kesilmezse falan. Oldu mu?
Hı.
Şimdi seneye de varsa bunda kesinlikle ne olması gerekiyor?
Kambium.
Kambiyum neydi? Kambiyum neydi?
Yaş halkası.
Yaş halkası. Çok güzel. Şimdi bak buraya. İkisinde en üstünde ne var? Epidermis. Girdim. Bomboşluk, boşluk var. Monokotillerde parankima ama dikotillerde korteks diyoruz. Tamam mı? Kabuk bölgesi var. Şimdi baktım. Burada kambiyum olmadığı için derli toplu değil. Kapalı. İletim demeti diyoruz. Bak kapalı. Derli toplu görünmüyor floem ve ksilem. Ama şuna bak. Şu kambiyum ne yapmış? Ksilemi, floemi derlemiş, toplamış. Etrafında toplamış. Neden? Çünkü yaş halkası oluşturacak. Yıl alacak. Derli toplu olması lazım. Oldu mu? Şimdi bakıyorum. Dışa doğru olanlar bak merkeze doğru değil. Dışa doğru olanlar floem. Bak merkeze doğru ksilem. Merkeze doğru ksilem. Tamam mı?
Tamam.
Merkeze doğru olan ksilem. Şimdi bakıyorum burada kambiyum var. Bak bunun öz bölgesi yok, bunun öz bölgesi var. Bunun kambiyumu yok, kambiyumu var. Enine kalınlaşma yok. Çünkü seneye yok. Ama bununki var. Gövdede bilmeniz gereken bak gövde. Tepe tomurcuğu, yanal tomurcuk var ve burada nodyum denilen gözenekler var. Hadi burada falan gösteremiyorum. Ne yapıyor nodyum? Yeni dalların oluşmasını sağlıyor. Nodyumdan önceki yapıya ne deniyor? İnternodium. Öncesi gibi düşünebilirsiniz. Oldu mu? Tamam. Geldim sırada yaprak. Çok basit. Bilmen gereken görevleri. Fotosentez, terleme, gaz alışverişi. Kısımları. Yaprak ayası, yaprak sapı. Peki yaprak ayası nedir? Bak elimin ayası, yüzeyi. Tamam mı? Bak şurada elimin ayasının bağlı bulunduğu yer sap. Tamam mı? Yaprakta da bak burası aya, yüzeyi aya. Tamam mı? Şunun yaprağın gövdeyle birleştiği yere ne deniyor? Sap. Tamam mı? Yaprak ayası çeşitleri basit yaprak. Eğer tek bir sap, Miraç uyuma. Sapa bağlı tek bir aya varsa basit yaprak. Ama sapa bağlı bak birden fazla yaprak varsa bileşik yaprak. Bitti. Tamam mı? Geldim. Burası önemli, haberin olsun. Şimdi monokotil dikotilde yaprak nasıl? Monokotilde yaprak paralel. Hiç Monokotillerde yaprak paralel, bak paralel, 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 paralel. Mısır koçanı, mısır yaprağını görmüşsünüzdür muhakkak alırken falan ya da işte şeyde. Bak onda hep böyle paralel paralel gidiyor. Ama bunda nedir? Ağası, bak ağası. Dallanmış, budaklanmış dikotilde. Tamam mı?
Hı hı.
Monokotilde yaprak sapı bulunmaz. Nedir yaprak? Direkt. Mesela mısır koçanında direkt yaprak neye bağlıdır? Gövdeye bağlıdır. Tamam mı? Ama bunda bulunuyor. Direkt gövdeye bağlı değil. Sap bulunuyor. Tamam mı?
Hı hı.
Monokotil otsu gövdeli, dikotil odunsu. Monokotilde kambiyum yok, dikotilde kambiyum var. Monokotilde kapalı iletim demeti. Bak kapalı dediğim bu. Dikotilde ise açık iletim demeti. Bak derli toplu düzenli, açık, her şey şeffaf gibi düşünebilirsin. Ksilemin, floemin yerleri belli. Geçtim. Monokotilde saçak kök bulunuyor. Dikotilde kazık kök. Çok böyle bunun üzerinde zannetmiyorum ama yine de vermiş olalım. Monokotilde taç yaprak 3 ya da 3'ün katları, taç bitki üremesinde göreceğiz taç yaprakları. Dikotilde ise taç yaprak 4 ya da 5'in katları şeklinde. Dikkat! Şimdi buradan soru geldi, haberin olsun, çok önemli. Hemen bakalım. Kurak bölge bitkilerinin yapraklarının özellikleri nelerdir? Şimdi terlemeyi azaltan kütikula tabakası kalındır. Kütikula tabakası neydi?
Mumsu bir şey. Ayvanın dışında.
Mumsu ayvanın üzerinde, güzel. Ne yapıyordu? Kalın olursa su kaybını daha çok böyle engelliyordu gibi.
Su kaybını önlüyor.
Işığın ve ısının fazlasını yansıtan örtü tüllerinin sayısı fazladır. Bu da yine bir adaptasyon kurak bölge bitkilerinde. Yaprak ayarları, aya neydi? Yüzeyi terlemeyi azaltacak şekilde incedir. Mesela kaktüs dese ki ay ben şöyle çarşaf gibi bir yaprak sereceğim dese bütün suyu cos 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 gitti. Ne yapıyor? Diyor ki ben kurak bir yerdeyim, su yok. İğne şeklinde yaprakları bulunuyor. Oldu mu? Geldi. Stomalar küçük ve az sayıda, hatta diplerde, yaprağın direkt yüzeyinde değil, mezofil tabakasına gömülü. Terlemeyi azaltmak içindir bu olay. Stomalar küçük ve az sayıda ve mezofil tabakası da kalındır diyoruz. Oldu mu?
Oldu.
Burası önemliydi. Size verdiğim her şey, her tahta sorulur. Haberiniz olsun. Kendinize cici bakın.